Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Bugün sizlere yeni bir tecvid kuralı öğreteceğim. En son idğam-ı misleyn ve idğam-ı misleyn meal gunne kuralını işlemiştik. İdğam-ı misleyn neydi? Aynı harflerin yan yana gelmesi durumuydu. Evet, bu konuyu bilmiyorsanız önceki videolarımıza bakmayı ihmal etmeyin. Şimdi gelelim idğam-ı mütecaniseyne. Bu sefer aynı harfler değil ama mahreç yerleri yani çıkış yerleri aynı olan harfler katılacak. Yani idgam edilecek. İdgam katmak demekti biliyorsunuz. Katmak sözcüğünü duyduğunuz zaman ilki cezimli, ikincisi harekeli gelmesi gerekiyordu ki cezimli olanı harekeli olana katabilelim. Şimdi hadi gelin konumuza geçelim. Çıkış yerleri aynı olan harflerin birbirlerine katılması durumu. Bu konuda toplanan üç tane ayrı grup var. İlk gruba bakalım. D, Dal, T. Bu üç harfin çıkış yeri aynı. O yüzden bu üç harfin ilki cezimli, ikincisi harekeli gelirse eğer, birincisi ikincisine katılır. Yani cezimli olan harekeli olana katılır. İkinci grubumuza bakalım. Z, Z ve S harfi. Bu üç harf yine ilki cezimli gelir, ikincisi harekeli gelirse birbirlerine katılır. Gruplar arası karıştırmayın. Çıkış yeri aynı olan gruplar bir araya gelirse katılır. Ve üçüncü grubumuz B ve Mim harfi. B ve Mim harfi. Mim dudağı hafifçe kapamakla, B harfi sertçe kapamakla çıkar. Yani ikisinin de çıkış yeri aynı. Dudak diyebiliriz. Bunlar ilki cezimli, ikincisi harekeli gelirse katılır. Hadi gelin şimdi gruplarımızın örneklerini teker teker çözelim.
Esgalet de'ava. T harfini gördük. Cezimli gelmiş. Daha sonra T harfi ile çıkış yeri aynı olan dal harfi var ve o da harekeli. Bu durumda bir idgam yapmam gerekiyor. Nasıl olacak? Esgalet de'ava. Esgalet de'ava. Ücibet da'vetukuma. Ücibet. T harfi var, cezimli. Daha sonra mahreç yeri aynı olan dal harfi gelmiş. Da'vetukuma. Şimdi katarak, yani kuralımıza uygun bir şekilde okuyalım. Ücibet da'vetukuma. T harfi dal harfine katıldı. Tekrar et benimle. Ücibet da'vetukuma. Abettum. Dal harfinden sonra T harfi gelmiş ve ilki cezimli, ikincisi harekeli olan, mahreç yerleri aynı olan harfler gelirse katıyorduk. Abettum. Eradtu diye kalkale yapıyor muyuz? Hayır. Çünkü dal harfi ve T harfi çıkış yerleri aynı olan harflerden. Birinci grubumuzdu. Bu yüzden katarak okuyoruz. Eradtu, ravettuhu, ravettuhu. Dal harfinden sonra T gelmiş. O yüzden yine katarak okuduk. Hü harfini de uzattık mı? Evet, uzattık. O da zamirdi değil mi? Zamirleri bilmiyorsanız açıklama kısmına mutlaka link bırakacağım. Devam edelim. Hasattum, hasadtum demedim. Hasattum. Devam edelim. Ve ve'attukum, ve ve'attukum. Lekad tâbe. Bu sefer de dal harfi cezimli, kendisinden sonra da T harfi gelmiş. Yine cezimli olan harekeli olana katılarak okunacak. Tekrar ediyorum. Lekad tâbe. Lekad tâbe.
وَلَقَدْ تَرَكْنَا. وَلَقَدْ تَرَكْنَا. Dal harfi cezimli, kendisinden sonra T harfi geldiği için katılarak okunuyor. وَقَالَتْ طَائِفَةٌ. وَقَالَتْ طَائِفَةٌ. T harfinden sonra D harfi gelmiş. Cezimli olan harf harekeli olan harfe katılarak okundu. Devam. İz hemmet taifetani. İz hemmet taifetani. Şimdi gelin ikinci grubun örneklerine bakalım. Yelhezzalike. Yelhes zalike diye ayırmıyorum. Ne yapıyorum? Mahreç yeri S'nin ve Z'nin aynı değil mi? O yüzden bir bütün olarak okuyacağım. Cezimli olanı harekeli olana katacağım. Yelhezzalike. Yelhezzalike. İzzalemtum. İzzalemtum. Z harfi peltek. Daha sonra Z harfi kalın, aynı zamanda peltek olan harfe gelmiş. Çıkış yerleri aynı. O yüzden cezimli olan harekeli olana katıldı. İzzalemtum. Şimdi diğer sonuncu grubumuza geçelim. B ve Mim harfi. Bu grubumuzun zaten Kur'an-ı Kerim'de sadece bir örneği var. Hadi gelin onu da birlikte okuyalım. İlk önce size örneği vermek istiyorum. Acaba nasıl okunacak? Birazcık bakın. İdğam-ı mütecaniseyn kurallarını hatırlayın. Bu örneği nasıl okumamız gerekiyor? Mutlaka videoyu durdurup yorumlara da yazın bakalım. Hemen inceleyelim. B ve Mim harfi biliyorsunuz idğam mütecaniseyn harflerindendi. Kur'an-ı Kerim'de sadece bir tane örneği var. Mahreç yerleri aynı olan B ve Mim birinci cezimli, ikincisi harekeli gelirse idğam yani katılarak okunur. Cezimli olan daima harekeli olana katılır. Ya büneyyerkem ma'ana.
Ya büneyyerkem me'ana. Ne yaptık? B harfini ya büneyyerkeb me'ana demedik. B harfinden sonra mim harfi geldiği için ne yaptık? Kattık. Bu kural Kur'an-ı Kerim'de sadece bir yerde geçiyor. O yüzden bunu bilmeniz yeterli. Tekrar okuyorum. Ya büneyyerkem me'ana. Evet. İdğam mütecaniseyn kuralını anlamadıysanız mutlaka yorumlara yazın. Dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'de çok fazla karşımıza çıkan bir kural değil. O yüzden örnekleri buradan da tekrar ederek alıştırma yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.